Tamam, herkes hazır verdi, geliyoruz.
Kanka ya koskoca Kong'u çevirdiğim hale bak ya. Beyler yayıncıya fokus yasak bu arada.
yedi tane beyim var.
Yayıncı fokus atan direkt chatten ban yiyormuş. Bir de abone vermek zorunda kalıyormuş, öyle duydum ben.
Yok ya.
Evet, güldük eğlendik. Şimdi sponsorluk vakti arkadaşlar. Fenerbahçe İp'in gelmiş geçmiş en iyi oyuncu dostu sitesidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adamlar Razer Gold bile satıyor. Daha ne istiyorsunuz ya siz?
Siz ne istiyorsunuz abi söyleyeyim bana.
Abi o silahı götüne sokarım yalnız.
Bak sen şu Cookie'nin dediklerine bak ya.
Sus. Cycles ne yapıyorsun oğlum, dursana.
Oğlum sus sus. Adamı duymuyorum, sus.
Susmayacağım. Öleceksin, susmayacağım. Daha çok ölmek. Dur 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 Sami dur. <laughs> Biri öldü. Ahmet Ekrem öldü.
<laughs> Ahmet gitti.
Aa, öldü. Selamünaleyküm, burada ne dönüyor?
Oha bu nasıl? Ben de aynı anda girdim.
Beyler şşş. Beyler ya tryhard oynuyorum, kusura bakmayın. Ay!
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Takip ediyorum.
Ahmet'i takip et. O aa düştüm.
Bağırma lan milletin içinde.
Korktuk be.
Düşüyordum ha.
Kanka bu oyunda koşma yok bak.
Var var.
Geceme. Koşmuyor.
Fazla koşamıyorsun. Baz- bazen koşamıyorsun.
He.
Bitiyor, yoruluyor çar.
Beyler speedrun atıyoruz ya, çok iyiyiz galiba. Gerizekalı mal mal.
Bir, biri aşağı mı düştü biri?
Sami düştü aşağı. Sami aşağı düştü. Aa.
Hadi oğlum ya. Götür artık bizi.
Sami baba sana ne oldu baba? Ahmet nerede? Ahmet orada.
Ahmet yukarıda önümde.
Ahmet.
Press the off button, brother.
Sami iki. Sami iki. Sami iki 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 iki.
Tu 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 tu.
Kanka.
Baba bana bana gel ben geldim Silex Silex Silex.
yedi gel, yedi gel. Şşt, Cycles gel canım, gel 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 gel.
Silex gel.
Amınıza koyayım. Beni tek bıraktınız.
Kapat, kitle kitle kitle.
Sami kapıyı aç. Kanka ben yayıncıyım.
Kim içeride?
Kelov Kelov dur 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 dur. Kelov beni al. Ben yayıncıyım.
Yes bro.
Lan lan oğlum Shadow Knight dışarıda kalmış lan. Kelkelov'a git Shadow.
Shadow Knight ölecek.
Shadow Kelkelov'a git. Lan Shadow öldü lan.
Koş. Koş koş koş. Ah be.
Yazık caniler.
Köpeğe sıkmışlar.
Sami siktir git.
One. One
Sen siktir git amına kodum orospu.
Koş. Hala ben gittim diyor ya. Koş lan.
one. Hadi oğlum hadi.
Yalvarırım koş abi. Sami koş. Kapıyı kapı. Kapı.
Hadi.
Git lan kapıyı. Oh. Amına koyayım. Hala ben girdim diyor ya.
İçeriden mi gireyim?
Ben girdim ben girdim diye seviniyor bir de ya.
Yok olmaz. Saymayacağım.
Tabii orospu çocuğu gelme.
Oğlum verme. La git vurma. La git.
Amına koyduğumun Sami'si. Kanka tamam.
Oğlum niye birbirinizi öldürüyorsun?
Kanka özür dilerim, özür dilerim. Tamam sal beni. Ne olursun sal. Beyler biri atlasın.
Ben
Sıra sıra.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
iki.
<laughs> Mala bak lan lan.
Oğlum adam düştü.
Oğlum sıfır kotip. Şşt, kitap. Gel lan buraya.
Nerede o?
Baba arkada marshmallow yiyor.
Okitop. Okitep gel.
Kanka ya s- ben ya.
<laughs> Oyda.
Beyler bu sefer. Beyler ben galiba spinner atıyorum.
Sen sen oynuyorsun.
Sağ atlayın, sağ atlayın. Lütfen biri sağ atlasın. Bak biri sağ atlasın beyler.
<laughs> Vallahi.
Bir dakika.
Yemiyor, yemiyor bizim ya. Biri bilmiyor.
Lan oğlum atlayan geri gelmiyormuş.
Şu Okitep at, Okitep atlasın bence marshmallow
Evet.
Cycle sen atlasana canım.
yiyor.
Sen paran var galiba. Kostüm yapmayın.
Cycle Ace'e uzu, uyuz oldum ben ya. Bana şey yaptı.
Beyler ölmeye atladım. Oh!
İmot attırdı, öldüm amına koyayım.
Kanka lütfen bak ben bitirdim. Kiss Me God, sen bence atlayabilecek bir abiye benziyorsun.
Ben ben sonda ölürsem üzülürüm vallahi.
Kanka sağ bak, eğer sağ değilsen benim götümden siksinler. Lütfen sağ atlar mısın? Bak dedim ama.
Atladım. Gel.
<laughs> Sami elettik aley. O zaman çalıyorum.
Aa, Okitep. Hadi bakayım.
Hadi bilmiyorsun amına koyayım. Aa yayından izledi ki beni.
Ha, biliyormuş.
Yayından izledi ya. Birinci ölmüş, ikinci ölmüş. İkinci kimdi? Sami sen miydin?
Ben.
<laughs> Ne oluyor lan?
Bende de var o.
Amına.
Bu ne?
Atamadım. Aa bu şey fight. Fight açacağız.
Yok ya. Dear finalist welcome to...
Hı.
Aa.
Ben oruç muydum ya?
Son son maç.
Amına ki.
Burada öldürmeniz lazım artık birbirinizi.
Ya bana yaklaşmayın ya. Allah Allah. Hile yapacağım. God, sona kalan kazanıyor.
Evet.
Aa Ahmet Ekrem ölmüş mesela. Git git.
Hayır, hayır, hayır.
Beyler buna fokus. Fokus Kiss Me God.
Hayır.
Lan bana vurma vurma vurma.
Hayır, hayır. Bana niye vuruyorsun?
Kiss Me God'ı öldür. Kiss Me God'ı öldürelim, ben yayıncıyım.
Ateş etmeyin. Ben Polonyalıyım.
yirmi canım var.
Hayır.
Kiss Me God'a vurun.
Gelmeyin oğlum, gelmeyin.